Evina dilimin bu bela sarımın teresene kuşan tu eca elerimin ruj ruj tu penizani doktor hakim verman nedim ji derdimirre tu dermani ji kulamında tu dermani taze rezi taze muayan seve savateye Geçe canet koste harem taze savatelene savakeye tu bukhasatu dile kardene vaya seve savateye.
Helal olsun. Bir de sağ söyle ha. Bak öbürüne, öbürüne geç şimdi.
Her gün bularda kime gidersin, ardına bakma beni yakarsın. Gözünü salmış neden alarsın, yarı kaybetti ona yanarım. Yavuz elinde, Yavuz elinde bir sevdiğim.
Yeter. Milleti ağlatacaksın şimdi ya.
Yetmez ya, dur dur bitireyim ya. Bir sevdiğim var ya.
Ya bir de millet ağlar şimdi ha.
Ya ben evlenmek istiyorum. Ben buradayım. yirmi beş yaşında, ne güzel dişin bembeyaz, kalbinde bembeyaz. Daha evlenemedim. Çok çok ayıp. Daha bulamadım. Siz İnşallah ne zaman?
Sana buluruz bir tane. Tamam. Yaz.
Ne zaman?
Ha? Yazın yazın.
Yazında böyle. Allah izin versin.
Vallahi vallahi yazın.
Sana bir çay daha içeceğim.